Yumurta topuk ayakkabı giymesin. Zengin olsun, burnu güzel olsun.
Güzel olması, burnunun düzgün olması.
İnsan olması, kadın olması, elinin soğuk olması.
Seks.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Star Wars izlesin. İzmirli olmasın.
Beni sevsin, güzel yemek yapsın, evi toplasın.
Dürüst, asil, bir de labali olmaması.
Din. En başı o.
Sevgi, güven, mutluluk.
Parası olsun Parası yeter.
Olsun, yeter bize.
Şerefsiz olmasın da.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel.
Benim şurama gelecek böyle kavracağım, böyle minik bir şey olacak, şöyle hoşuma giderdi.
Kapalı olsun. Tesbih sevsin. Tesbih ya, tesbihli erkek böyle.
Bir de ya dış, dış evet. Dış görünüşe çok fazla önem vermem.
Ama futbolcular aldatır değil mi? Değil mi?
Hayır,
Oo, sana bir takacak.
Nefes alsın yeter.
Still Snoop Dogg and D I D I D I.
Guess who's back?
Still.